Işıklarımızı açalım. İçeride kazanlarımız mevcut. Burada bir hidrolik ünitemiz mevcut. Bu jet grout uygulamalarında gerekli bir şey değil. Fakat deep soil mixing uygulamalarında çimentonun makineye pompalanmasını da burada gerçekleştirdiğimiz için 22 kW elektrik motoruna sahip çok güçlü bir hidrolik ünitemizi de buraya konuşlandırıyoruz. 2000 litre alabilen bir agitatör, dinlendirici kazanımız mevcut. Burada ise 1200 litre kapasiteli mikserimiz mevcut. Mikser motorumuz 15 kW kazan yanında tahrikli. Bu mikser ve karıştırıcı sayesinde biz saatte 25 metreküp, yani aslında o hep alıştığımız çimento santrallerinin kapasitesinde çimento karışımı sağlayabilen bir sete sahibiz. Yine kazanlarımızın altında bulunan load cell'ler sayesinde de çimento ve suyun tartım işlemlerini yapabiliyoruz. Yatay silo kullandığımız için çimentomuz yukarıdaki silodan alınıyor. Su ise dışarıdaki bir su tankından yine bizim kendi dahili pompamızla alınmakta.